Aziz Türk milleti, şu anda Ordu'yu Fatsa'ya, Yeşil Fatsa'ya bağlayan karayolu üzerindeki Türkiye'nin en uzun tüneli Nefise Akçelik tüneline girmek üzereyiz. Tünelin uzunluğu 3820 metredir. Şu anda tünele girmiş bulunuyoruz. Yaklaşık 4 dakika sürüyor bu tünel.
İfadedeki
80 kilometre hız sınırını aşmayınız.
Aynı zamanda ben şu an Aynı zamanda ben şu an
80 kilometre hız sınırını aşmayınız.
Şu anda Türkiye'nin en uzun tüneli bitmiş durumdadır. Ordulu olarak, Fatsalı olarak ne kadar gururluyuz bilemezsiniz.